Çikolata nasıl yapılır? Çikolatanın kısa tarihi şöyle özetlenebilir. Milattan önce bin beş yüzler, Olmekler kakao çekirdeklerini ilk kez kullandı. Maya ve Aztekler. Kakao tanrıların armağanı sayıldı, içecek olarak tüketildi, hatta para yerine kullanıldı. on altıncı yüzyıl, İspanyollar kakao ile tanıştı, şeker ve vanilya ekleyerek Avrupa'ya yaydı. on sekiz on dokuzuncu yüzyıl, sanayi devrimiyle çikolata katı formda üretilmeye başladı. yirminci yüzyıl, sütlü, beyaz, bitter çeşitleri gelişti, dünya çapında popüler oldu. Şimdi çikolatanın yapım aşamalarına bakalım. Birinci temizleme, çekirdekler kalbur ve delikli levhalardan geçirilerek yabancı maddeler elenir. İkinci kavurma. Çekirdekler kavrulur. Tat gelişir, kabuklar gevşer. Üçüncü kırma ve ayırma. Kabuklar ayrılır. İç kısmı yani nip çekirdek parçacığı elde edilir. Dördüncü ezme ve ilk öğütme. Nibler ezilerek kakao kitlesi, koyu macun oluşur. Beşinci ilave ve rafinasyon. Şeker, süt tozu, varsa kakao yağı vesaire eklenir. Merdanelerden geçirilerek partikül boyutu küçültülür. Beşinci konçlama, karıştırma, olgunlaştırma. Macun uzun süre karıştırılıp ısıtılır. Acı uçucu maddeler giderilir, aroma ve dokusu iyileşir. Altıncı son öğütme ve ince işleme. Gerektiğinde tekrar merdanelerden geçirilir, kıvam ve doku son kez düzeltilir. yedi. Temperleme, soğutma, altüst etme. Kontrollü soğutma içecek gen karıştırma ile kakao yağının doğru kristal yapısı sağlanır. Parlaklık, kırılma. Sekizinci kalıplama, eritilmiş, temperlenmiş çikolata kalıplara dökülür. Dokuzuncu soğutma ve çıkarma. Kalıplarda soğutulur, altüst edilip kalıptan çıkarılır. Onuncu paketleme. Son kontrollerden sonra ambalajlanır ve sevk edilir. Bu tarz bilgiler için lütfen abone olmayı unutmayın.